Bir hastanın doktora gittiğinde doktorun ona sağlığına çok önem ver, çok önemlidir sağlık demesi bir tedavi çeşidi midir? Sağlığın önemini bilmese doktora gitmezdi zaten. Hastalığı ile ilgili binlerce ilacın ismini saymanın da gereği yok. Bir hap versin kurtulacak o adam. Aynı şekilde Müslümanlık olarak içinde bulunduğumuz sıkıntılar, başımıza gelen musibetler uçuk sözlerle geçiştirildiği zaman bu yapılmış oluyor. İslam'dan uzaklaştık, ondan böyle oldu. E Mekke'ye yakın bir kasabaya mı gitmemiz lazım? İslam'dan nasıl uzaklaştık? Hepimiz Kur'an'a dönelim Müslümanlar. Nereden döneceğiz? U dönüşü nerede bunun? Tamam dönelim. İslam'ın düşmanı yok bu camilerde. Nikahla, besmeleyle girilmiş, duvarlarında ayetel kürsülerin bulunduğu, İhlas surelerinin bulunduğu bir evde İslam'a dönelim denir mi kardeşim? İslam evi bu zaten. Uçuk sözler bunlar. Onun yerine Riyazus Salihin'den filan hadisi şerif bu evde uygulanmalı demeliyiz. Bir hadisi şerifi uygula demek, yemeklerden sonra bundan birer tane al deyip ilaç tavsiye etmek gibidir. İslam'a dönelim, ashab-ı kiram gibi büyük olalım, mücahit olalım sözleri hiçbir şey yapmayalım anlamına geliyor. Pratiği böyle bu işin. Elbette benim bu teklifim tenkit edilebilir. Allah Allah, İslam düşmanlığı mıdır, nedir bu denebilir. Ama hep birbirimize İslam'a dönelim, İslam'dan koptuk diyoruz, biraz daha uzaklaşıyoruz. Dedikçe biraz daha uzaklaşıyoruz. Dedikçe biraz daha uzaklaşıyoruz. Dönelim demekle dönülmüyor ki. Dönmekle dönülüyor.